Pencereden gördüm geldiğini.
Arkanda bir şey mi saklıyorsun sen? Ne o?
Çocukluğum. Geçen gün söylediklerinin tesirinden çıkamadım bir türlü Kenan. Yani yaşayamadığım çocukluğunu sana geri veremem tabii ama... düşündüm ki belki kendiminkini seninle paylaşabilirim.
Ama ben onları alamam Maksude, onlar senin.
Veririm demedim zaten. Paylaşabilirim dedim. Önce kazanman lazım. <laughs> Neticede ben de bunları kazanarak biriktirdim.
Yalnız ben çok iyi oynarım.
Bir oynamaya başlayalım da o zaman anlaşılır kim daha iyi.
Baya baya ciddisin yani.
Tabii.
Bak, kaybedince darılıp gücenmek yok, tamam mı?
Yok yok merak etme sen.
Peki, sen istedin.
Seç bakalım. Mavi olan benim.
Tamam.
Haydi bakalım.
Beni hep şaşırtıyorsun Maksude.
Niye? İnsanlar göründüklerinden fazlasıdır Kenan. Ben de iki tane olan çocuğunun peşinde büyüdüm sonuçta. İşte bir şekilde hep Aziz'le Adem'le bir yarış içindeydim. Onların peşinde en yüksek ağaçlara çıkmayı öğrendim.
Sen.
Tabii Aziz'le Adem çok yüksek ağaca çıkamazlardı. <laughs> Ben dutun en tepesine kadar çıkardım. Ah! En tepesine kadar çıkardım dutu kafalarına sallardım. Delirirlerdi. <laughs>
Sen hiç göründüğün gibi değilsin biliyor musun?
Nasıl görünüyorum ki?
Bir çiçek vardı, çok narin bir çiçek. Hatta dokunduğun zaman kendini kapatırdı. Neydi onun adı? Adı neydi onun?
Küstüm çiçeğim.
Küstüm çiçeği.
<laughs> Ne oldu, kaybediyorum diye üzüldün mü yoksa?
Yok. Aklım başka yerdeydi. İnşallah bugün kaybettiğim gibi önümüzdeki günlerde de kaybetmem.
Ne var ki önümüzdeki günlerde?
Maksude ben bir karar verdim. Açılacak olan mecliste vekil olmak istiyorum ve adaylığımı koydum. Senin de beni destekleyeceğini düşünüyorum.
Tabii. Halkımız için faydalı bir iş yapmaya çabalıyorsun. Değil mi? Ben de elimden geleni yaparım tabii ki.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar Efnan bacım.
Hayırlı akşamlar.
Beyim hayırlı akşamlar.
Ne zaman almaya gideceksin Dilruba'yı?
Karanlık çöksün. Öyle.
Bana olan öfken geçmeyecek mi?
Geçecek elbet.
Ne zaman?
Bilmiyorum.
Adam bunları öğrenince ya peşimize düşerse?
Düşsün.
Ya bir delilik ederse Aziz?
İzin vermem.
Bu bizi korur.
Biliyorum.
Nereden biliyor?
Buna tutunmuştum.
Ne zaman?
Ölümle yaşam arasında gelip giderken.
Buna tutun Aziz.
Buna tutundum. Sana geri geldim.
Ben sana bunu anlatacaktım.
Anlattın.
Hatırlıyorum.
Hani mapusta sana demiştim ya, seni zamanın ötesinden bir yerden tanıyorum diye.
Küçükkenden, daha çocukkenden tanıyordun.
Tüm ruhlar yaratıldığında herkesin toplanıp Allah ile tanıştığı bir yer vardır. Bezmi Elest. İnsanların Rableri ve birbiriyle tanıştığı yer. Orada pek çok insana sır ayan olmuş derler. Ruhumuz sırra hakim ama şimdiki aklımız değil. Orada olan burada unutuldu. Lakin unutan zihnimiz, kalp ise unutmaz. Ben seni orada gördüm Efnan.
Nereden biliyorsun ki unutuluyor dedin ya.
Zihin unutur. Kalp ise gördüğü kişiyi tanır. Onun o olduğunu bazen hemen, bazen de çok geç anlarız. O şelalede göz göze geldiğimizde kalbim seni tanımış. Sen bu aşk için mendiller sakladın, hatıralar biriktirdin. Lakin bunların hiçbirine gerek yok. Asıl olan Bezmi Elest'te kalplerimizin birbirine bağlı olması.
Bağlandık biz.
Öyle. Bu bağ da öyle kolay kolay kopacak bir bağ değil. Evet, sana kızdım. Sana öfkelendim. Bunu ne zaman yenerim onu da bilmiyorum. Bir yarım sana dolup taşıyor. Ama bir yarım da ben olsaydım aynı şeyi yapardım diyorum. Lakin senin hesaplayamadığın bir şey var.
Benim ölmeyi yeğleyeceğim.
Aziz ölen sadece sen miydin? Sen ölsen ben yaşayamazdım, ben de ölürdüm ki.
Ben de çok hata yaptım. Hiçbir zaman olmam gerektiği adam gibi davranmadım belki. Belki kibirime yenildim. Belki Adem haklı. Kahraman olmak istedim. Hatalarım oldu. Kusurlarım oldu. Her seferinde ve her şartta sen benim yanımda oldun. Bugün de ben senin yanındayım. Aşacağız bunu, aşmaya çalışacağız. Biraz zaman. Tamam.
Tamam.
Şimdi gidip Dilruba'yı yolcu edeyim.
Yolunuz açık olsun.